Maç önü de tahminleri kazandırır kontörleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla.
Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dentist. Tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün 23 Ekim Pazar günü için iddaa tahminlerimi, bahis tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Bugün sizlere toplamda 5 tane karşılaşma seçtim. Video başlamadan önce uyarılarımı yapmak istiyorum. 18 yaşından küçük arkadaşlarım, burası sizler için uygun değil. Lütfen sizleri dışarı davet ediyorum. Aynı zamanda bugün paylaşacak olduğum bahisler ve tercihler kendi analizlerim, kendi tercihlerim olacaktır. Lütfen bunları değerlendirmeden önce kendi analizlerinizle katabilirsiniz. İlk önce dünkü verdiğim bahislerin üzerinden geçelim. Dün biraz karşılaşmalarda yanıldım diyebilirim. Yani Salzburg karşılaşması hiç 0-0 bitmesini beklediğim bir karşılaşma değildi. Hani gerçekten benim için sürpriz oldu. 0-0 bitti karşılaşma. O karşılaşmadan kazanamadık. Bayern Münih karşılaşmasında da ilk yarısından güzel kazandık ama 3. gol maalesef gelmedi. Fenerbahçe'de çok güzel bir dakikada 1-0 kazandı. Onda da evin golünü canlıdan takip eden arkadaşlarım kazanmıştır diye düşünüyorum. Korner tercihlerimiz de Fenerbahçe maçı için kazandı. Bir de Ajax karşılaşmasında da çok güzel kazandık. Hani dün biraz gitgelli gibi oldu. Biraz da kayıp yaşadık. Ama topluluk kanalında paylaşmış olduğum herkese açık kombine tercihlerimiz 3'te 3 yaptı. 3'ü de kazandı. Değerlendiren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Aynı zamanda katıl gruplarımızda paylaşılan listelerde full geldi. Full artı full. Bronz pakette 15'te 15 listemiz geldi. Gümüş pakette de 7'de 7 bütün bahisler, tercihler başarıyla sonuçlandı. Değerlendiren herkese ayrıca tebrik ediyorum. Bugün hangi maçları inceleyeceğiz? Hangi maçlar hakkında yorumlar yapacağız? Hemen onların üzerinden geçeyim. Bugün Angers, Rennes, Gent, Seraing, Lask, Avusturya, Wien, Molde, Rosenborg ve son olarak da Galatasaray, Alanyaspor karşılaşmalarının analizlerini, tercihlerini sizlere sunacağım. Bugünkü karşılaşmalarımız bunlar olacak. O zaman daha fazla uzatmadan videoya başlayabiliriz. İlk karşılaşmamız Fransa Lig 1'den Angers Rennes karşılaşması. Karşılaşmamız 14.00'da oynanacak. Rennes takımını zaten Fenerbahçe'nin grubundan biliyoruz. Güzel de futbol sergiliyorlar. Fenerbahçe'de onlara karşı 2-2'lik bir beraberlik sağlamıştı. Zaten grubun favori iki takımından biri. Diğeri Rennes, diğeri de Fenerbahçe. Liginde de aslında Rennes'i ben beğendiğim bir takım. Yani biraz da böyle kontratak futbolunu seven bir takım. Benim de açıkçası hoşuma gidiyor. Gol anlamında da bizi mutlu ediyorlar diyebilirim. Yani kanatlarından ve kontratak pozisyonlarından özellikle büyük takımlara karşı da güzel pozisyonlar çıkartıp gol de atıyorlar ve kazanıyorlar. Angers biraz da yani Rennes'e göre biraz daha düşük bir takım. Ben açıkçası Rennes'in üstün başlayacağını düşünüyorum ve üstüne devam edecektir. Bundan kaynaklı olarak da Rennes karşılaşmasında deplasmanın 1.5 üst tercihini öneriyorum. Rennes en az 2 gol bulacaktır diye düşünüyorum. Hani biraz daha zayıf rakibine karşı. Bu karşılaşmada ilk yarı gol gelebilir. Maç hızlı başlayacaktır. İlk yarısından gol tercihini değerlendirebiliriz.
Güven bahsi bu karşılaşma için maç geneli 1.5 üst tercih olacak. Eğer oran verirse güven bahsi olarak 1.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Bu karşılaşmada maçın 2.5 üste kadar da taşınacağını düşünüyorum. Aslında Angers evinde oynuyor. Evinde de hani bir tane gol bulabilir. Bundan kaynaklı olarak hani alternatif olarak da karşılıklı gol var tercihi deneyebiliriz. Angers'ın desteğiyle beraber 2.5 üste kadar da gidecektir bu karşılaşma. Bu karşılaşma için de ideal tercihim deplasman 1.5 üst tercihi olacaktır. Bu karşılaşma için analizlerim bu şekildeydi. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki karşılaşmamız sevdiğim lig olan Belçika'dan Gent Seraing karşılaşması. Bugün aynı zamanda Genk ile Antwerp'in de bir karşılaşması var. Ligin birincisi ve ikincisi oynayacak. Ama ben Gent Seraing maçının daha hani bizim için daha iyi olduğunu, daha doğru bahis tercihleri olduğunu düşündüğüm için bu karşılaşmayı seçtim. Yani Belçika'da sevdiğim takımlardan biri Gent. Seraing de öyle. Seraing çünkü yani gol yiyor, bizi mutlu ediyor. Gent de atıyor. O konuda da hani Gent sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bir de evinde oynuyor. Evindeki destekle beraber ben en az ev sahibinin 2 gol bulacağını düşünüyorum açıkçası. Yani ev sahibi 1.5 üst tercihini bu karşılaşmada ideal tercihim olarak değerlendirebiliriz. Aynı zamanda güven bahsi bu karşılaşmada maç geneli 1.5 üst tercihi olacaktır. Yani Belçika'da erken bir golle beraber ben maçın da açılacağını düşünüyorum. O yüzden karşılaşmanın 2.5 üste kadar da gidebileceğini düşünüyorum. Ayrıca bu karşılaşmada ilk yarı gol tercihini de değerlendirebiliriz. Ama ilk yarı gol tercihini değerlendirirken lütfen hani ikinci yarısına miktar ayırmayı unutmayın. Hani direkt ilk yarı gol bahsini ana bahis olarak almayın bu karşılaşma için. Onu önerebilirim. Güzel bir karşılaşma bence. Saat 5'te oynanacak 17.00'da. Bu karşılaşmayı da takip etmenizi öneriyorum. Bu karşılaşma için de analizlerim bu şekildeydi. Bir sonraki karşılaşmamıza geçebiliriz. Bir sonraki karşılaşmamız Avusturya'dan Lask, Avusturya Viyana karşılaşması. Karşılaşmamız 18.00'da oynanacak. Lask'ı biliyoruz. Zaten hani takip ettiğimizde bir takım. Maçları hem seyir zevki anlamında hem de skor anlamında gayet iyi geçiyor. Gayet de güzel geçiyor. Rakibi de Avusturya Viyana. Avusturya Viyana da hani böyle basit bir takım değil. Atıyorlar ama yani defansif anlamda çok iyi değiller. Çok da gol yiyorlar. Attıkları kadar da yiyorlar. O yüzden Lask'ın ben açıkçası biraz daha defansif anlamda kötü olan Avusturya Viyana'ya karşı en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Bundan kaynaklı olarak da ev sahibi 1.5 üst tercihini değerlendirebiliriz. Aynı zamanda bu karşılaşma için güven bahsim maç geneli 1.5 üst tercihi olacak. Bu karşılaşmada ben Avusturya Viyana'nın de gol atacağını düşünüyorum. Yani Lask'ın da gol atacağını düşündüğüm için bu karşılaşmada karşılıklı gol var tercihini de biraz daha alternatif olarak değerlendirebiliriz. Böylece Avusturya Viyana'nın de desteğiyle beraber maçın 2.5 üste kadar da taşınacağını düşünüyorum. Ayrıca bu karşılaşma hızlı bir karşılaşma olacaktır. Yani güzel bize bahis tercihleri verecektir. İlk yarı gol tercihini de bundan kaynaklı olarak değerlendirebiliriz. Ama bu karşılaşma için de aynı şekilde biraz daha ilk yarı gol bahisini yani miktarı düşük tutarak değerlendirebiliriz. Bu karşılaşma için de analizlerim bu şekildeydi. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki karşılaşmamız yani videomuzun dördüncü karşılaşması için Norveç'e gidiyoruz. Norveç'te Molde Rosenborg karşılaşması. Bu karşılaşmamız da 20.00'da oynanacak. Bence pazar gününün güzel karşılaşmalarından biri olacak Molde Rosenborg karşılaşması. Molde liginde birinci, Rosenborg da üçüncü. Aslında biraz da lig yarışı için güzel bir karşılaşma. İki takım da ben açıkçası birbirine diş geçirebileceğini düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var tercihim benim için ideal tercihim olacaktır. Güven bahsinde bu karşılaşma için maç geneli 1.5 üst tercih olacak. Molde evinde oynuyor. Evet, evinde de hani güzel bir performans sergileyecektir. Ama Rosenborg da gerçekten ligindeki iyi takımlardan biri. Yani liginin en iyi iki takımlarından biri diyebileceğimiz iki takım birbiriyle karşılaşacak. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Keyifli, seyir zevki anlamında da güzel bir karşılaşma olacaktır. Bu karşılaşmada ilk yarısından da açıkçası hızlı başlayacağını düşündüğüm için gol tercihini değerlendirebiliriz. Sürpriz bir bahis olarak bu karşılaşmada ilk yarı 1.5 üst tercihinde sürpriz tek bahis olarak değerlendirmek isteyen arkadaşlarım varsa değerlendirebilirler. Rosenborg'un maçlarından ilk yarı 1.5 üst tercihleri güzel geliyor. Hani biraz daha istatistik anlamında da yüksek. Bu karşılaşmada da bu tercihi değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi biraz daha sürpriz, riskli bir bahis olacaktır. Yurt dışından takip eden arkadaşlarım da ilk yarı bir üst tercihini değerlendirebilirler bu karşılaşma için. Bu karşılaşmanın 2.5 üste kadar da taşınacağını düşünüyorum. Böyle riskli, sürpriz arayan, riskli kombinelerine, sistem kombinelerine dahil etmek isteyen arkadaşlarım maç geneli 3.5 üst tercihinde ekleyebilirler kombinelerine. Bu karşılaşma için de tercihlerim, analizlerim bu şekildeydi. Son karşılaşmamıza geçebiliriz. Son karşılaşmamız için tekrardan Süper Lig'e geliyorum. Süper Lig'de bugün Galatasaray Alanyaspor karşılaşması olacak. Hani günün güzel karşılaşmalarından biri olacağını düşünüyorum açıkçası. Alanyaspor artık hani şu kötü gidişatı dur demesi gerekiyor. Atıyorlar, yiyorlar ama hani iyi Anadolu takımı dediğimiz takımlardan birinin hani bu seviyede olması açıkçası biraz hem onlar için hem de bizim için üzücü diyebilirim. Alanyaspor'un artık hani bir şeyler yapması gerekiyor. Yani Galatasaray'ın deplasmana gidecek. Galatasaray'ın deplasmanı da çok kolay bir deplasman olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray'da evet hani Gomis'in golleriyle puanlar topladılar. Yani bir şekilde bir şeyler yaptılar. Kadrosu çok iyi bir kadrosu var. Ama hani bu kadroyu bir türlü verimli kullanamıyorlar. Gelen transferler de var. Ama hani Sacha Boey gibi bir faktör. Yani Le Dubois gelmişti biliyorsunuz. Sacha Boey Le Dubois'u kesti. Gomis Seferovic'i kesti. Hani hiç beklenmeyen şeyler yaşanıyor. Ama ana transferler bir türlü Galatasaray'da katkı sağlayamadı. Ama artık hani geçen hafta da Kayserispor karşısındaki mağlubiyetten sonra Galatasaray'ın onların da artık bir şeyler yapmasının vakti geldiğini düşünüyorum. Açıkçası Okan Buruk'un da hani bu performansla biraz daha yolunun açık olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Hani bu Alanyaspor karşısında bir şeyler yapmaları gerektiğini farkındalar. Bundan kaynaklı olarak da biraz daha bu karşılaşma için asılacaklarını düşünüyorum. Yani geçen gün de 7-0'lık bir galibiyet aldı kupa karşılaşmasında Galatasaray. Biraz moral toplamışlardı ama bu karşılaşma için de artık hani bir şeyler yapmaları gerektiğinin farkındalar diye düşünüyorum. Bu karşılaşma için tercihlerim ilk yarısından gol olacak. Aynı zamanda Galatasaray'ın evinde en az 2 gol bulabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üst tercihini değerlendirebiliriz. Alanyaspor da bence karşılıksız bırakmayacaktır. Karşılıklı gol var tercihi de gelebilir. Bu karşılaşma ben açıkçası yani günün sürpriz gollü karşılaşmalarından biri olduğunu düşünüyorum. Maç sonu 2.5 üst tercihinde riskli olarak da maç geneli 3.5 üst tercihine kadar da gidebileceğini düşünüyorum. Yani 3.5 üst tercihinde sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Güzel ve keyifli bir maç geçmesini diliyorum açıkçası ve öyle de geçeceğini de düşünüyorum.
Biraz böyle erken bir golle beraber karşılaşmanın açılacağını ve ilerleyen dakikalarda da güzel bahis tercihlerini bize sunacağını düşünüyorum. Ayrıca bu karşılaşma için korner baremlerini de takip edip korner bahislerini de değerlendirebiliriz. Bu karşılaşmada hem Alanya tarafından hem de Galatasaray tarafından iki tane korneri seven takımın ben açıkçası bol bol korner kullanacağını düşünüyorum. Korner bahislerini de takip edip değerlendirebiliriz. İsterseniz maç önünde değerlendirebilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olayım. Bu karşılaşma için de analizlerim bu şekildeydi. Herkese bol şanslar diliyorum. Bugün toplamda sizlere 5 tane karşılaşma analiz ettim. Bu karşılaşmalarla ilgili tercihlerimi ve hangi bahisleri almanız gerektiği hakkında küçük küçük de bilgiler verdim. Yani güzel bir gün geçmesini diliyorum. Umarım cumartesi günden daha farklı olur ve daha güzel olur. Daha böyle başarılı olacağını da düşünüyorum açıkçası. Mümkün olduğunca hani farklı bahislerle, farklı tercihlerle biraz da böyle daha kazanmaya yönelik anlamda analiz yapmaya çalışıyorum. Bu konuda da hani fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz fikirlerinizi. Aynı zamanda bu videoya hani beğeni sayısını da merak ediyorum. Yarın bir 23 Ekim kombine tercihleri tekrar gelecek. Ama biraz hani bu videodaki beğeni sayısını da merak ediyorum. Yani bir 100 beğeniye ulaşırsa yarın için tekrardan herkes açık şekilde kombine tercihlerini de paylaşacağım. Herkesin desteğini bekliyorum. Beni şu dakikaya kadar dinleyip değerli vaktini ayıran herkese teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın.